Arkadaşlar hepinize merhaba. Bir önceki videoda artık şarkı çalmaya başlamıştık ve bir şarkısını sen şarkısını flüt üzerinde göstermiştik. Onun antrenmanı yap, onun antrenmanını yapmanızı istemiştim. Demiştik ki daha sonraki videoda diğer oktavı da kullanacak şekilde bir şarkı bulacağız demiştik. Onu uygulayacağız demiştik. Yine ekstra eklenecek bir şey yok arkadaşlar. Bu videoda da biz daha önceki videolarda anlattığımız o püf noktalardan ikincisini, yani şuradan şu geçişi yarım kapama, onu kullanarak arkadaşlar iki oktavı da kullandığımız bir şarkının uygulamasını bu videoda yapacağız. Bir öncekini umarım tamamlayarak bu videoya gelmişsinizdir. Ee, bir ve bir video bir önceki videoda yaptığımız gibi arkadaşlar, ben videoyu kapattıktan sonra ben işte daha ustaca nasıl, hani daha profesyonel nasıl çalındığını görmek istiyorum diyenlere veya ben öğreniyorum ama daha iyi hani normalde nasıl çalınıyor, hani normalde nasıl çalıyorsun dediğini e, görmek istiyorum diyenlere tekrardan şarkıyı çalacağım arkadaşlar ve ayrı bir cover videosu olarak videoda uygulama şarkısı olarak kullandığımız şarkıyı ben cover videosu olarak da bu videonun arkasından YouTube'a eklemeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi biz e, çalacağımız şarkı öncelikle arkadaşlar La Casa de Papel dizisini izleyen umarım çoğu vardır aranızda. Olmasa bile bu şarkıyı illaki duymuşsunuzdur. Ciao Bella şarkısını çalacağız arkadaşlar. Birçok yerde zaten duyuyoruz. Bu şarkıyı seçme nedenim e, muayyer notaları kullanıyoruz. Bir önceki videoda bahsetmiştik. Bemol ve diyezler yok. Ve arkadaşlar iki oktavı da bize kullandıran bir parça. Ve de arkadaşlar ilgi çekebilecek bir parça. E, çoğu kişi biliyor arkadaşlar, çalmak istersiniz diye düşündüm bunu. O yüzden bu şarkıyı seçtim. Şimdi arkadaşlar iki dakika olmuş, video başlayalım. Hızlıca başlayacağız. Ee, bir önceki videoda anlattığım şeyleri iyi uygulayıp bu videoya geçtiyseniz bunu da zaten başarmamanız için bir neden yok. Sadece bu bir şarkısını sene göre iki tık daha zor. Neden? Çünkü oktavlar arasında geçiş yapacağız sürekli. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş adım adım başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar yine mi üzeri çalıyoruz. Mi notasının gamından çalıyoruz ve e, şarkıyı arkadaşlar biliyorsunuzdur. Ben tabi buraya ekleyemem telif olmaması için. Ama bir kere önden hızlı çalayım hatırlamak için. Şarkımız bu arkadaşlar. Hatırlatmak için hızlıca çalayım dedim. Şimdi bu şarkıyı basit bir şekilde nasıl çalabiliriz? Bunu yavaştan başlayarak anlatalım. Şimdi arkadaşlar mi üzeri dedik. Şuradan başlıyoruz. Bu neydi? Mi'ydi. Do, re, mi. Mi notasından flütle başlıyoruz. Ama hemen ineceğiz. Mi'den hemen la'ya ineceğiz. Mi'den la'ya nasıl iniyoruz? Mi, fa, sol, la ile. Mi'den hemen la'ya. Üçünü birden kaldıracağız. Şimdi arkadaşlar başlangıç şöyle.
Notaları ben yine yana da yazacağım. Açıklamaya da ekleyeceğim. Arkadaşlar bunu çalışıyorsunuz ve deniyorsunuz. Buralar çünkü zaten kolay kısımları bu şarkının. Ama yine de tek seferde çalmanız biraz zor. Yine de deneyin. Gerekirse videoyu durdurup yapın. Çünkü daha biz ikinci oktav kısmına gelmedik. Buralar bu, bu uygulamanın kolay kısımları. Tekrar alıyorum. Artık arkadaşlar şuraya hani dikkat çekmeye çalışmıyorum. Şuradan şu geçişi falan. Bunları çünkü önceki videolarda üç videodur sürekli anlatıyoruz. Zaten parmağımı görürsünüz. Daha arkayı kaldırmadım. Arkayı sadece ince oktava geçip tekrar hepsini kapatmaya başlayınca kaldırıyorum. Arka zaten hep sabit şu an. Buraya kadar geleceğiz şimdi. Bundan sonrası çünkü ikinci oktava gidiyor. <clears throat> İlk kısmı iki kere tekrarladınız. Bunu iki kere tekrarladınız. Sonra şimdi burayı nasıl yapıyoruz? Buraya kadar geldiniz. Sonra yarım kapadınız. Şurayı re değil, mi yaptınız. Üç kere yaptınız. Sonra arkadaşlar buraya kadar tekrar baştan gelelim geldiğimiz yere. Sonra re aldınız. Yine ince oktavdayız. Artık ince oktava geldik. Tekrar alıyorum. Tekrar şimdi kendi oktavımıza döneceğiz. Burayı nasıl yapıyoruz? Baştan aldığımız yere kadar tekrar geliyorum. Buradan sonra burayı almamız lazım. Nasıl? Do'ya böyle dönüyoruz. Yani buradan dönerken bunu tekrar tam kapattım ve şu pozisyonu aldım. Tekrar bu birden. Sonra yine böyle. Tekrar şimdi burayı yavaşça anlatıyorum. Sonra şöyle yapmıştık. Buradan sonra Tekrar ikinci oktav bir kere. Sadece bu sesi alacağız ama ikinci oktavdan. Yine kendi oktavımıza dönüyoruz. Alıyorum. Yine tam kapadım. O arada bir kere yarım kapadım. Şunu yaptım. Tekrar tam kapadım. Bunu geldim. Bu kadar arkadaşlar. Şarkımız uzun bir şarkı değil. Aynı melodisi devam ettiği için buraya kadar anlatmamız kafi. Ancak bu bir önceki şarkıdan daha kısa olmasına rağmen notaları ve flüt üstündeki yerleşimi bir önceki şarkımızdan bir tık daha zor. O yüzden bunu bir sonraki video olarak seçtim. Bir şarkısını sen videosundan sonra seçtim. Şimdi arkadaşlar bir kere baştan sona yaptığımız hareketi yavaşça yapalım. Parmaklarımı iyice takip edin. Sonra ikinci, tekrar burayı yapıyoruz şarkının orijinalinde. Şarkı bu kadar arkadaşlar. Ama e, biraz zor. Bu tek seferde olmadığında arkadaşlar bunu bırakıp e, olmuyor demeyin. Çünkü bunu tek seferde yapmanız zaten biraz zor. Ben de ilk başta çaldığımda bunları tek seferde yapamıyordum ama pes etmeyeceksiniz arkadaşlar. Çalışacaksınız. Mesela hani e, anlıyorum hemen arkadaşlar çalmak istiyor. Ben de böyleydim. Ama mesela şu anda mesela ben keman işte altı yedi tane farklı enstrüman çalıyorum. Şu anda da keman ilgimi çekiyor mesela. Keman öğreniyorum aynı zamanda. Daha yeni oldu. Bir, bir hafta falan oldu keman edineli. Arkadaşlar hani hemen şarkıya atlamakla maalesef olmuyor. Bu sefer hemen şarkıya atlıyor, atlayınca e, çalamadığımızı görüyoruz. Ondan sonra hevesimiz kaçıyor falan filan. Bu şekilde sağlıklı olmuyor. O yüzden size her videoda üstünü basa basa söylediğim şey, bir önceki videolarda anlattıklarımı tamam, tamam olarak tamamlayın. Hani olsun orada verdiğim antrenmanlar falan hepsi tamamlansın. Ondan sonra bu videoya geçin. Çünkü ben videoları Hani kadem, zorluk kademesi yükselecek şekilde ayarlıyorum anlattığım şeyleri, çaldırdığım şeyleri. O yüzden bir önceki videoda bir şey yapamazsınız. Bu videoda zaten daha da yapamazsınız. O yüzden sizin hevesiniz kırılır. Ee, olmuyor dersiniz, bırak, bırakırsınız sonra videoyu. Genelde böyle oluyor çünkü. Bununla karşı karşıya kalmamak için adım adım geliyorsunuz. Adım adım. Gerekirse bir videoya iki gün çalışıyorsunuz. Bir videodaki şey zor geliyorsa size iki gün boyunca deniyorsunuz onu. Farklı aralıklarda. Sonra tekrar dönüyorsunuz. Bir sonraki videoyu tamamlayarak atlıyorsunuz. Arkadaşlar müzik böyle bir şey. Hani siz onu bir gün bırakırsanız, bana hep amcam böyle derdi. Siz bir gün müziği bırakırsanız o sizi iki gün bırakır. O yüzden e, her gün on beş dakika ya elinizde, elinizin altında olsun sürekli böyle kenar. Ben mesela yatakta yatıyorum, uzanıyorum, işte hava sıcak falan. Kenarımda duruyor, alıyorum, iki üflüyorum, geri bırakıyorum falan. Hani beş, beşer dakika, yani günde üç kere beşer dakika bile deneseniz sizin için çok faydalı olacak. O yüzden denemeyi bırakmıyorsunuz. Şimdi tekrar böyle oturması için yavaşça son kez göstermek istiyorum videoyu kapamadan önce. Şarkımız böyle arkadaşlar. Eğer mesela şunu yarım kapamayı unutursanız ne olur? Ee, yarım kap bunu yarım kapamayı ve nefesinizi bir tık arttırmayı unutursanız, çünkü ikinci oktava geçerken öyle yapıyorduk ya. Bunu unutursanız ne olur? Bu ses çıkmak, bu ses çıkması yerine şu ses çıkar. Bunun daha kalını yok ama hani buraya kadar doğru çıkıyor. Aynı sesi kalın oktavda alıyoruz, okey. Ama bunun kalın olmadığı için kesik kalıyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Oktavları işte böyle parçalı parçalı kullanıyoruz. İnceden kalına geri çıkıyoruz. Yani kalında e, yaparsanız bunu devamı gelmez. Çünkü buradan sonra bir delik daha yok, kapatmaya devam edelim. Ya da daha kalın bir oktavı yok. Çünkü en kalındayız zaten bunu yaparken. O yüzden dediğim gibi parmak yarım kapama olayına dikkat ediyorsunuz. İkinci oktava geçerken bir tık daha fazla üflemeye dikkat ediyorsunuz. Bunları ikinci, üçüncü derste anlatmıştık sanıyorum. Bunlara dikkat ederek e, bu videoyu da tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, ara notalara geçmeden tam notalarla iki uygulama yaptık. Oktavlar arası geçiş uygulaması olan bir şarkı ve oktavlar arası geçiş uygulaması olmadan iki muayyer şarkı yaptık. Artık bundan sonraki videolarda Sizinle birlikte e, ara notaları da kullanarak ara notaları öğreteceğiz ilk önce. Sonra ara notalarla ilgili şarkılar deneyeceğiz. Artık bayağı şeyi öğrendik gibi. Eğer siz de aynı adımlarla benimle birlikte gidebiliyorsanız gayet iyi şekilde bir şeyler başarabiliyorsunuz demektir. Arkadaşlar beni Instagram'da ve YouTube'da takip etmeyi unutmayın. Ee, YouTube'da kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen eksik etmeyin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben videoyu kapattıktan sonra yine bunun cover halini çalıp kanala yüklemeye çalışacağım. Hepinizi müzikle selamlıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler.